Efendim merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Şimdi size iki tane video ayarlayacağız. Elif videoları ayarladı. Ben şimdi videoları size çekip hazır etmeye çalışacağım. İlk videomuz Strider'dan gelecek. İkinci videomuz da, yani akşam 6'ya gelecek olan video ise MaxD'den bir shorts videosu olarak gelecek. Ben şu an bunu gece çekiyorum. Saat 7'yi 20 geçiyor şu an. Bugün ayın 27'si. Siz bunları 28'e ayarlıyorum. Çünkü bugünkü 2 aylık video, ya 2 aylık diyorum. Bugünkü videolar geldi biliyorsunuz. Biri 12'de yayınlandı, biri akşam 6'da yayınlandı. Şimdi size normallerini çekiyorum. Yarınki çıkacak normal videoları çekiyorum. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam bir ara canlı yayında ya da bir yorumda biri bana abi Strider'ın videosunu bir izle demişti. Umarım fazla detaya kapatmaz webcam. Bakalım. Archer okçu. What the hell? TV'de düşman mı lan? Shit. Oh shit. Bu arada güzel olmuş. Bak. TV Woman lan o. TV Woman elbisesi var üzerinde. What the fuck? <laughs> O ne lan? Bok değil mi onlar? <laughs> What the fuck? Bu evren bayağı tuhaf ya. Astronun tipine bak. Oh shit. Shit. <laughs> Osurarak şu osuruk mimi var. Çoğu videoda kullanılıyor. Onunla <laughs> geliyor. Hoşuma gitti. <laughs> What the fuck, onun neresinde çıkardı? Iy. Efektler hoşuma gitti ama bu arada. <laughs> Duydunuz değil mi osuruk sesi? <laughs> What the fuck? Activated. Have Suite'in sesiydi o bu arada. Neyi aktif ettik? Ha, bak biz şuymuşuz. Drone çekiyor şu anda bizi. Biz şu POV kameramanmışız. Ne oluyor lan? Oh shit. Büyüdük. Bayağı büyüdük bu arada. Titan kadar olduk. Fuck. Ama ilk önce bir tereddüt etti biliyorsunuz bunu yaparken. Evet. Bu kadın mı erkek mi oğlum? Üzerindeki TV Woman'ın elbisesi. Ay.
TV Man'i ne hale getirmiş. <laughs> Lol. Oo, bu efekt güzeldi. Ugh. Ay canım. Bu arada yemin ederim çoğu izlediğim olayda daha iyi yapmış bu arada. Ben bu adamı niye bu kadar arka plan atmışım lan? Helal olsun. Harbiden çok güzel yapmış. Bu gitti. Onlar kovalaşıyor. Elit kameraman. Ve orada bitiyor. Evet. TV Woman'ın böyle olması biraz garip. TV Woman'ı bu şekilde işlemiş olmaları biraz garip. Garibime gitti ama hoşuma da gitti. Kendimi şöyle büyüteyim. Ve evet, bu yüzümdeki parlaklıktan dolayı kusura bakmayın. Benim bir çalışma planım var. Biliyorsunuz namaz kılıyorum. Ben her namazdan sonra kendi ağırlığım üzerinde mekik, şınav ve ağırlık setlerimde çalışıyorum. Her namaz sonrasında bu benim bir çalışma planım. Hani gün içerisinde 5 vakit namaz kılıyorsam hep 5 vakitte öyle sporum var. Bu yüzden yüzüm parlıyor. Yüzümü yıkamadım, biraz böyle durayım diye, videoları yetiştireyim diye. O yüzden parlıyorum, kusura bakmayın. Bunun dışında şu anlık bir sıkıntımız yok gibi. Gerçekten Strider'ı çok fazla geriye atmışız. Hani oldukça güzel bir içerik çıkarmış. Benim hoşuma gitti. Keşke daha önceden daha farklı bir şeyler de izleseydik ama Elif bunu alacaktır mutlaka. Bunu listeye al. Balım bunu izleriz. Hani bu adamın diğer şeylerini de izleriz diyelim ve teşekkür ederim. Bu 12'de çıkacak. Şimdi akşam 6'daki videoyu ayarlayacağım. O shorts olduğu için işimiz kolay olacaktır onda. Sonra diğer işlerime odaklanacağım. Teşekkür ediyorum. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.